Otobüste bir kardeşimiz oturdu. 22 yaşlarında. Tanıştık kendisiyle ama yüzü maşallah nur böyle, nur, nur saçıyor böyle yüzü. Dedim ki hayrola nereye gidiyorsun? Dedi ki hocam dedim ben cihada gidiyorum. Yani bu şu andaki savaş var ya, PKK'ya karşı savaş, oraya gidiyor. Biz dedi ikili olarak yetiştik. Hem polis olarak biz hizmet etmeye ve en ön cephede savaşmak üzerine biz iki kolda yetiştik. Ve şu anda biz şehadete hazır olarak gidiyoruz. Ona şöyle bir soru sordum. Ahmet dedim ama doğru söyle bana. Dedim ölümden korkuyor musun? Bana cevabı ne biliyor musunuz? Ben bile yani şu anda titriyorum. Hocam dedi, ölümden zerre miktarı bir korkum yok. Ama dedi, ben dedi şehit olduktan sonra dedi, annemin dedi üzülmesinden korkuyorum. Çocuk annesini düşünüyor ve kendini sevenleri düşünüyor. O anda benim aklıma şu hadis geldi. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Rubbe eş'ase agbera medfu'un minel ebvabi lev akseme alallahi le eberrahu. Nice insanlar vardır ki kapılardan, evlerden, insanların meclislerinden kovulmuştur. Ama o insan Allah adına bir şeyin gerçekleşmesini Allah'tan istese, Allah adına yemin etse Allahu Teala onun yeminini yerine getirirdi diyor Peygamber Efendimiz. Allah'ın öyle nazlı kulları var ki belki o kullar bizim aramızda olabilir. Biz onların duasına talip olarak şu meclise gelsek, bu meclis ihya etsek değmez mi kardeşlerim? Belki o kardeşlerimizi adını bile bilmiyoruz, ismini bile bilmiyoruz, ismini bile bilmiyoruz. Belki bu Allah'ın bu nazlı kulu belki bir yerlerde çöp taşıyan bir insan olabilir. Veya hasbelkader yolculukta yanımıza oturmuş bir insan olabilir. Yaşlı bir amca olabilir. Benim aklıma bunların efendisi Hazreti Hacer annemiz aklıma geliyor. Bir cariyeydi. Ama Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a aşık oldu. Benim sözümü ancak şu zamanda aşık olan insanlar anlar. Eğer sen bir şeye aşık olduysan, eşine aşık olduysan, kardeşine aşık olduysan, aralarında bir muhabbet olduysa o zaman beni daha iyi anlar o insan. Çünkü aşk sözle anlatılmaz, yaşanarak anlatılır. Hazreti Hacer annemiz Kocasına olan aşkını Allah'ın aşkına çevirdi. Kalbini Allah'a bağladı ve bugün milyonlarca, milyarlarca insan haca gittiği zaman Hazreti Hacer annemizin sünnetini yerine getirmek zorunda. Onu hatırlamak zorunda. Onun aşkını bir an olsun gözünün önüne getirmek zorunda. Hazreti Üveys Aleyhisselam, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh onu aradı, buldu. Dedi ki bana dua et. Benim adıma Allah adına istiğfar eyle dedi Hazreti Üveys. Bu aşıkların ortak özelliği değerli kardeşlerim, kalbini sadece Allah'a bağlaması, sevgisini, aşkısını sadece Allah'a bağlayıp Allah'a güvenmesi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.